Front X T çok konforlu, çok güzel, çok kullanışlı. Çok rahat bir saç kaynak. İstediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. Yıkamada, kurutmada ekstra bir uğraş gerektirmiyor. Sadece normal suyla ıslatıp taramanız yeterli.
Bütün protez saç yaptırsaydım diyor musun?
Yok, şu an gayet memnunum. Hem kendi saçlarım var arkada hem de önde yoğunlaştırılmış Front X T var.
Evet.
Kendi saçımız varken kesinlikle protez yapmayalım. Onları kurtarmaya gayret gösterelim. Yine bölgesel bir Front X T ya da arkalara bir çalışma yapılır.
Hem kullanıcı hem de geliştirici diyelim. Çünkü bu e, teknolojiyi seninle ilk beraber yaptık. Şöyle bir gösterelim mi saçını?